Herkese merhaba. Ee, aracım Fiat Punto iki bin on bir model, otomatik benzinli Evo modeli. Aracımda klasik, e, şanzıman sorunları doğdu. Yani bu Punto kullanan her kullanıcının başına kesin ve kesin gelebilecek sorunlar. Yani gelmiyorsa şansına gelmiyordur. Ama yani uzun vadede kullanıyorsa bu aracı yüzde yüz gelecektir yani. Adım kadar eminim. Çünkü ben, e, Punto'nun üç serisini de kullandım otomatik. E, üçünde de benzer sorunlar yaşadım yani. Hani birini bir buçuk sene kullandım, birini bir sene kullandım. Birini aşağı yukarı bir yedi sekiz ay civarı kullandım. E, yani aşağı yukarı hepsinde birbirine yakın sorunlar yaşadım. Bunu da, e, yani yakın çevremde kullanan kişilerden ilk önce deneyim sahibi olmuştum. Oradan bilgim vardı. Kendim de yaşayınca çözmem daha basit oldu. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. İlk sorunum bu Punto'da, e, şanzıman kendi kafasına göre yolda giderken N'ye atıyordu. Yani biliyorsunuzdur, bunlarda zaten park diye bir şey yok. N var, e, bir de vitesler var. E, şimdi bazı kişiler şanzımanın işte uzun ömürlü olması için işte, e, viteste bırakın, işte ne bileyim istop ettikten sonra N'ye alın gibi şeyler söylüyor ama ben açıkçası bunlara inanmıyorum ya. Çünkü çok kişide ben böyle, e, çeşitli hurafeler dinledim. Bunu ben servise de sordum. Servis de bana aynı şeyi söyledi. Yani arabayı N'de de bıraksam, parkta da bıraksan, şey parkta diyorum pardon, viteste de bıraksan zaten çalıştırırken bu araba diyor yani viteste de bıraktın N'ye al çalıştır e, gibi zaten söylüyor size. Ki bunda, e, şimdi bazı kişiler şöyle söylüyor ya işte viteste bıraktığında arabanın yükü vitese biniyor. Ya robot şanzımanda böyle bir şey yok. Robot şanzıman zaten manuel şanzıman zaten manuel gibi. Yani şöyle söyleyeyim, siz bir manuel arabayı yokuşta ya da e, yani düz bir yerde atıyorum viteste bıraktığınızda ne diyorsunuz? Ya arabam işte daha sağlam olsun, viteste bırakayım. Yani aynı mantık gibi zaten Punto'nun şanzımanı manuel şanzımanla birebir aynı. Sadece vitesi robot attırıyor. Yani bu kadar. Yani sizin yerinize debriyaja basan bir robot var. Yani burada bir D S G ya da C V T şanzıman, yani bu tarz şanzımanlar gibi değil. Bu bildiğiniz manuel şanzıman. Yani bunu kime sorarsanız şanzımandan anlayan usta olarak hepsi size aynı şeyi söyleyecek. Yani bunda zaten e, arıza vermesinin zaten en büyük şeyi de bu. E, özelliği de bu. Ya mesela bazı sitelerde diyor ki işte en dayanıklı şanzıman işte robotik şanzıman. Niye robotik şanzıman diyorlar? İşte manuel şanzımana yakın olduğu için. Ama bunda da robot arızaları çok veriyor. E, senkrozen e, işte artık anladınız siz, hani bu senkron edilmesi gereken e, bir beyni olduğu için sürekli mesela bu beyin şey oluyor, e, nasıl diyeyim, e, bir telefonlarda falan olur mesela, Android'lerde falan böyle işte cihazı hızlandıralım mı gibisinden. E, onu hızlandırdığınızda cihaz biraz rahatlıyor. Bunlarda da aynı. Bunlarda da mesela e, belli viteslerde mesela e, geçişlerde saçmalamaya başladığı zaman gidiyorsunuz bunu sıfırlatıyorsunuz. Yani senkronize ettiriyorsunuz. E, o zaman ne oluyor? Vitesler daha yumuşuyor. Ya ben onu anlatacağım zaten birazdan size de. Hatta yani asıl konumuzun zaten e, şeyi de bu. Sorunun çözümü de bu. Yani ilk sorunumu şöyle söyleyeyim. Ee, normal mesela atıyorum sabahlara çalıştırıyorum arabayı. Yolda gidiyorum. Mesela bir atıyor, iki atıyor, üç atıyor. Atıyorum araba üçüncü vitesten sonra araba yolda giderken boşa atıyor. Ondan sonra normal vitese tekrardan geçiyor. Arabanın e, devir saati kendi kendine çıkıyor, iniyor. Yani gaza basıyorsun ama yemiyor. Vitese geçmiyor çünkü araba. E, bunun biz yani arızasını şöyle bulduk. Zaten robotik şanzımanları yapan çok usta yok. Yani bütün şanzımancılar diyor ki ben robotik yapmıyorum. Yani birkaç tane. Ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da bir Anadolu yakasında bir usta var. Bir Avrupa yakasında var. Yani ikinci bir usta da anca hani gizli saklı bir ustadır. Yani hani çevresinde sadece insanlar biliyordur. Bilindik bir usta değildir. Yani bilindik olarak iki tane ben usta buldum. E, Avrupa yakası bana uzak olduğu için Anadolu yakasında kendi gittiğim sanayideki ustayı tercih ettim. E, o da şöyle söyleyeyim, İMES'te Özen Oto diye bir Özen Beyin e, Şanzıman diye bir elektronikçi var. Hem elektronikçi hem beyinci şanzımancı. Orası yaptı. E, burası da Ümraniye İMES'te. <clears throat> Kadosan Sanayi diye geçiyor. E, yani şöyle söyleyeyim, ben buraya gittim. Makineye de bağladık. Makinede mesela şanzımanla alakalı hiçbir arıza yanmıyor. Zaten ekranda da hiçbir arıza yanmıyor. Sadece saçmalıyor. Ee, daha sonradan şanzıman işte burada bir bilgisayara bağladılar, bir beyni sıfırladılar. Biraz düzeldi gibi. Ondan sonra e, aracı ben normal kullanıyordum yolda. E, bir gün ailemle bir yere gittik. Dönerken normal kasisi geçtim. Yani kasis tamamen bahane. Kasisle alakası yok gerçi ama başımdan geçen şekliyle anlatayım. Kasisten geçtim. Araba N'ye attı. Yani yolda giderken boşa attı. Daha da vitese geçmedi. Yani çalıştırıyorum, stop ediyorum, çalıştırıyorum. Düzelmiyor. Önceden birkaç sefer olmuştu. Stop edip çalıştırdığımda düzeliyordu ama hiçbir şekilde düzelmedi. Araba birinci vitese geçmiyor.
İşte ben bu arkadaşı aradım. Dedim böyle böyle bir sıkıntı yaşadım. Bana arabanın kutup başını söküp tekrardan geri takmamı söyledi. Yani arabanın elektronik olarak sıfırlanmasını söyledi. Yaptım. Hiçbir şekilde gene düzelmedi. Arabayı çekiciyle aldım götürdüm şeye. Yani hiçbir şekilde yürütemiyoruz arabayı. Vitese geçmiyor çünkü araba. Ee, tekrardan sanayide bu arkadaşa götürdüm. Arkadaş aracın beyninin, yani robotik kısmındaki beynin arızalandığını söyledi. Yani bunu telefonla farklı illerdeki bu arabadan anlayan kişilere de sordum. Hatta serviste yol yol servislerini falan da sordum, yani fiyatı arayıp. Onlar da bana aynı şeyi söyledi. Yani robotik yüzde doksan gibi falan dediler. Bu arkadaş da bana robotik değişmeyecek. Ben bunu halledeceğim. Bunun içinde işte belli takım parçalar var. O parçaları değiştireceğiz. Sorun çözülecek dedi. Ee, yani bu olay da geçen seneydi. Yanlış hatırlamıyorsam oldu. Geçen sene e, ortalama bana bu olay beş bin ile beş bin beş yüz civarına patladı. Robotiğin belli yani yarı yarısı tamir oldu gibi diyeyim size. Yani değişen de oldu çünkü robot şanzumanda. Haricen birkaç parçası daha değişti. Ee, olay da şöyle diyeyim. Geçen sene dedim ama geçen sene değil aslında ya. Biraz daha fazla olmuş olabilir. Bir buçuk sene civarı olmuş olabilir. Çünkü daha sonradan başıma bir sıkıntı daha geldi. O da aşağı yukarı bir yedi sekiz ay önce geldi çünkü başıma. Neyse, sorunum çözüldü. Araba tıkır tıkır gidiyor. Ortalama bir yedi sekiz ay en hiç sorunsuz bindim arabaya. Sonrasında başıma şöyle bir olay geldi. Araba düzensiz vites atmaya başladı. Durduk yere, yani herhangi bir arıza yok. Yolda bırakmıyor, gidiyor. Ama şey gibi düşünün. Ee, birden ikiye atıyor araba. ikiden üçe atarken işte debriyaj kaçırıyor. İşte ne bileyim, bir gün bakıyorsun sıkıntısız. Bir gün bakıyorsun ikiden dörde atıyor araba. birden üçe atıyor. Yani tekli rakamlar gidiyor. bir, üç, beş gibisinden. Ya da iki. Araba sadece tekli rakamlarda vites atıyor. Ya da çiftli rakamlarda. Yani tekli ya da çiftli olarak gidiyor. Bunu aradım arkadaşı. Arkadaşım bana dedi şu. Aracı dedi e, senkrozeni kaymış. Yani e, vites geçişlerine yazılım atmam gerek. Sıfırlamam lazım gibisinden. Şimdi anladığım bir şey de değil. Ee, tamam dedim, geleyim dedim, şey yapalım. Zaten bundan benden herhangi bir ücret almadı. Daha önceden altı yedi ay öncesine kadar bir tamir işlemimiz oldu. E bir de dedi basit bir iş. E, sıkıntı değil, yaparız dediler. E, gittik işte bilgisayara bağladı. Aracı yarım kontak yaptı.
Vites bunda zaten normal manuel vitese benziyor. Topuz, ee, işte vites topuzunu işte, işte D'ye aldı. Aracın ekranında yani herhangi bir kadranda oynama falan hiçbir şey yok. Sadece yarım kontakta orada şey yazıyor işte N, bir, iki, üç, dört, yani oradaki rakamlar, vitesler kendi kendine şey oluyor, değişiyor. Sonra arabayı çalıştırdı. Gaz vermeye başladı arkadaş. Gaz verdikçe vites bir, sonra iki, sonra üç, sonra dört gibisinden yükselmeye başladı. Bu da işte belli devirlerde kaçtan kaça geçmesi gerektiğini, e, anladığım kadarıyla oraya tanıttı. Ondan sonra düzeldi. Sonra yani daha satana kadar hiçbir sorun yaşamadım. Yani artık belki diyeceksiniz de yani bu kadar uğraşmışsın daha hani bırak da yaşama yani hani sorun diyeceksiniz ama inanın ben bu sorunları, e, bütün Punto serilerinde çektim. Yani benim size önerim, Punto alacaksanız otomatiğini almayın. Öyle diyeyim. Yani manuel atıyorum alın binin. Ama ya kardeşim ben otomatik alacağım diyorsanız da siz bilirsiniz.